Arkadaşlar, yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz derseniz bu sefer çok farklı bir şey yapıyorum. Liderlik tablosundaki tüm zamanların, kişilerin hesaplarını puanlıyorum. O zaman tüm zamanlar Hayra ile başlıyoruz. Hayra 200 bin bir kupa yaparak elinde tutuyor birinciliği. Şu an 93.200 91 karakterin iyi. Meteor şöhreti 412 kulüp açmış. Sadece davetli 100.000 kupa olanlar gelebilir. Bundan çıkalım. İkinci sırada Adonis var. Adonis Brawl Pass almış. Güneş şöhreti 89.000 ve o da 180.000 yaparak ikinciliğini koruyor. Adonis Kalp Aslı diye bir kulüp açmış. İki kişiler zaten. Aslı Adonis'te şöyle göstereyim. Sonra sırada YouTube As5'te BS var. O da 175.000 bir kupa yaparak Hayra'yı geçmişti. Sonra Hayra kasmaya başladı. 200K yaptı. Bu da Güneş 2 şöhreti 196 kazanma sesi var bile. Sonra 170.000 kupası var. Adını bilmiyorum. KY diyeceğim. Güneş şöhreti 170.000 160 kupa. Pro'ya çıkmış arkadaşımız. Tek zafer çok az. Genellikle 3'e 3'te oynuyormuş. Çifte az. Sonra Mat var. 166.000 kupa. Uzaylı şöhreti ve kreatör simgesi var arkadaşlar. 233 kazanma serisi yapmış Max'le. Buradan da sonra Jevta var. 165.000 kupa. Meteor şöhreti. O da master yapmış. Tek zafer çift zafer de güzel. Sonra bundan şeyler. Sonra yerele bakarım. Yine aynı Izana var. Izana'da 142.000 kupa. Şimdiki şu anki sezona bakalım dünyada. Radan var 155.000 kupa. Bakalım Hayra'yı geçebilecek mi? Şöyle zamanı da göstereyim sizlere. 15 gün var. 19 saat kalmış. Onu yuvarlayalım. 20 10 bilmem kaç gün var. 16 gün var diyelim. Yapabilir mi? Zor. Biraz zor. Ama belli de olmaz yani. O yüzden Mere Nişke geçelim. O da 145.000 kupa arkasında. Arada 10.000 kupadan fazla fark var. Sonra Fena Money var.
O da 144 bin kupa. 62 kazanma serisi. Arkadaşlar, böyle videonun devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hani böyle bakın, burada 200K ya diye kulüp açmış ama bence bayağı zor. 200K yapması zor 16 günde. Şöyle Izana var. 142 bin kupayla kaçıncı? 5. O da 80 100 bine ulaşacak 3 3'ü. Sonra Raf var. Ona bakalım. 133 bin. Bu arada siz wasabileri beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hani bence wasabiler bana göre kötü. Kötü, oyunu bozuyorlar yani. Bu arada siz burada kostümlerini kaç tane aldınız, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben 5 tanesini aldım. Yani büyük ihtimalle Tanuka Sports'da alırım diye düşünüyorum. Etkinliğin bitmesine daha 9 gün var. 9 günü yuvarlayalım biz. Bir de arkadaş listemi göstermek istiyorum. Onları da puanlayayım. Bu 100 bin kupa yapmış arkadaşımız. Ona işte Laris var. Bu da 100.008 kupa. Swondi var. Swondi sevdiğim bir arkadaşım. Ona buradan selam olsun. İşte o da 91.509 kupa yaptı. Hangi de şey yapmış zaten. Gizemli. La Molts var. 90.333 kupa. O da prestij almış. Arkadaşlar, ben de yakında prestije kasacağım, merak etmeyin. Arkadaşlar, kulüpte 5 kişi eksiğimiz var. 70.000 kupa olanların hepsi gelebilir. Tabii kalıcıysanız gelin lütfen. Çık gir çık gir yapmayın. Bu arada kulüpten de bir tane arkadaşımız 80.000 kupa oldu yarın dün yani. Onu da buradan hayırlı olsun diyorum. Sonra gösterecek bir şeyim var mı? Daha bir en düşük kupa kimin şu an dünyada, bir bakalım hızlıca. Eydan en düşük. 107.740 kupa ile sonuncu. Zaten birincisi de zaten şu anlık Radan. Radan bence 200K yapamaz.
Sıkıntı yani. Böyle de göstereyim onun profili de. Hesapları da yani bayağı şey yani. Güzel. Yani yakında ben de prestij kasacağım yani şu kulübün yanında benim de bir tane prestijim olacak. Bu arada siz buradaki etkinlik kostümünü aldınız mı? Kenji'nin kostümünü aldınız mı? Yorumlara onu da yazarsanız sevinirim. Sonra işte bugün video atmayı düşünmüyordum. Ama atayım dedim. Son anda bu video aklıma geldi arkadaşlar. Yani bunu çektim. İnşallah seversiniz, beğenirsiniz. Hani bu videonun devamı için bir 10 like, 5-10 like gelirse sevinirim. Hani az abone olmamız, 72 abone olmamıza rağmen izleniyoruz. Yani inşallah 1000 abone falan oluruz. Hani öyle tahmin ediyorum. Yani Wasabiler kötü zaten. Ben de 68.000 kupa oldum. Yakında 70.000 kupa olması videosu da gelecek. Büyük ihtimalle ben bir elmas 2 yapar mıyım bugün bilmiyorum. Zaten biraz kupa kasacağım. Sonra da çıkacağım. Başka oyuna gireceğim. Bir de biraz YouTube'da takılacağım. Yani o yüzden bu videoyu çektim arkadaşlar. Bana arkadaş atmak isteyenler de Alim DocFFWxiLKER. Yani yorumlara da sabitlerim. Öyle söyleyeyim size. Yani bana şu an 16-15'te çekiyorum. Yani davetleri SWD yapanları ve en az 50.000 ya da 50.000 kupa olanları ekliyorum. Çünkü düzenli olsun. Ama bunlar da benim arkadaşlarım diye silmiyorum. SWD bunu mecbur ekledim. SWD Shadow, Mutlu, Listo da benim arkadaşım. SWD Clant. Yanlış yazmış. Orada bu çizgi olacaktı. Gunstrom. Yani genellikle bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.